Selamünaleyküm. 8 Şubat 2023 akşam zannediyorum 8 sıraları. Arkadaşlar, bu videoyu Hatay Belen ilçesinden çekiyorum. Sarıl Arama Kurtarma Başkanı Abdullah Yağcı. Depremin olduğu günden bu yana burada hiç ara vermeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. AFAD ekiplerimiz burada. Birçok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın arama kurtarma birimleri burada. Burada hep birlikte bir koordineli çalışma yürütüyoruz. Duyuyorum sosyal medya hesaplarında, WhatsApp gruplarında bir ses kaydı dolaşıyor. Biraz önce de burayla alakalı bir bilgi düştü. Burada çalışma olmadığına, gıda olmadığına, işte yiyecek olmadığına dair bir paylaşım düştü. Arkadaşlar, şu anda burada arama kurtarma ekibi de yeterince var. Battaniye de yeterince var, gıda da yeterince var, iş makinesi de yeterince var. İş makinesini kullanacak operatörler de burada fazlasıyla var. Şu an burada bir problem yok. Özellikle bu bölgeyle alakalı net konuşuyorum. Burada herhangi bir problem yok. Herkese ulaşılmış durumda. Vatandaşın çadırları hazırlanıyor, çadır kuruluyor, kurulumlar devam ediyor. Şu an burada herhangi bir ihtiyaç yok. Antakya ve Kırıkhan'la alakalı özellikle çok şey düşüyor, ihbar düşüyor. Bununla alakalı da şunu söyleyeyim. Bulunduğumuz konumdan yol güzergahını görebiliyorum. Ben 2 gündür Kırıkhan'a ve Antakya'ya giden yardım tırı, arama kurtarma ekibi sayısını hatırlamıyorum. Belki de yüzlerce araç geçti. O bilgi kirliliğine sebep olan o ses kayıtları, videolar belki de ilk güne ait. Bunu da mazur görelim. Çok büyük bir afet yaşadık, afet yaşadık. Çok büyük sıkıntılarla karşılaştık. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Bütün ülkemize geçmiş olsun. İnşallah tekrarını yaşamayalım. Ama biz bu süreçte özellikle metanetli olacağız, sağduyulu olacağız ve bunu devlet millet el ele inşallah ortadan kaldıracağız. Bunun için uğraşacağız. Biz şu ana kadar elhamdülillah onlarca yaralı çıkardık. Sağ olarak çıkardık çok şükür. Ve son vatandaşımızı da burada enkaz altından çıkarana kadar, ailelerine teslim edene kadar biz burada çalışmaya devam edeceğiz. Lütfen bu bilgi kirliliğinin önüne geçelim. Bu videoyu da paylaşalım. Bu çok güncel bir video. Şu an çekiyorum bu videoyu. Özellikle buna değinmek istiyorum. Problem yok. Hiç kimse bu şeye düşmesin, telaşa düşmesin. Rahat olun, metanetli olun, sağduyulu olalım. Hep birlikte altından kalkamız. Elhamdülillah ülkemiz çok güçlü, devletimiz çok güçlü. Sivil toplum kuruluşuyla, devletiyle, milletiyle bu millet çok kadirşinas bir millet, çok yardımsever bir millet. Her şeyin üstesinden geleceğiz. Dua edelim inşallah. Allah'a emanet olun.